Dostlar selam. Bugün size Procore'dan bahsedeceğim arkadaşlar. Merak edilen bir ürün yine Herbalife'ın Pro-core ürünü. Kalkan resmi var. Ne anlama geliyor? Sizi işte bir kalkan gibi koruduğunu, yani bağışıklık sisteminizi kuvvetlendirdiğini ve koruduğunu. Şimdi bu ürün nedir? Ne yapıyor? Onunla ilgili çok kısa bilgi vermek istiyorum. Biliyorsunuz arkadaşlar, bağışıklık sistemi diye bir şeyimiz var bizim vücudumuzda. Bağışıklık sistemi nedir? Birçok hastalıkla savaşabilen bir sistem aslında bu. Yani dışarıdan gelebilen mikroplar, işte zararlı bakteriler, yani bunların önüne geçmemiz mümkün değil. Yani evinizde dahi, en temiz odada dahi olsa arkadaşlar, oturduğunuz yerde, ben şu atmosferde bile sürekli temizliği yapılmasına rağmen nefesimi solurken mutlaka bakteriler, mikroplar maruz kalabiliyoruz. Eğer bağışıklık sistemimiz kuvvetli değilse bu zararlı olan mikroplar daha kuvvetli çıkıyor. Yani bir savaş olduğunu düşünün. Vücudunuzda bir bağışıklık sistemi var, bir de mikroplar var. Bununla bu sürekli savaşıyor. Mikroplar, işte zararlı mikroplar, zararlı bakteriler bağışıklık sistemini düşürmeye çalışıyor. Bağışıklık sisteminde mikropları yok etmeye çalışıyor. Eğer bağışıklık sisteminiz kuvvetliyse bu mikropları, toksinlerin üstesinden gelip hiçbir şekilde enerjiniz düşmeden hastalıkları geçirebiliyorsunuz. Yani bu şu anlama geliyor. Vücudumuzda her türlü mikrop var arkadaşlar. Kanser mikrobuna kadar mikrop var. Ama bağışıklık sisteminiz kuvvetliyse bunlara yenilmiyorsunuz. O yüzden bunun için bağışıklık sisteminize çok iyi bakmanız gerekiyor. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle zaten bunu sürekli işte Orange Kulübü'nün sayfasından da yayınlıyoruz arkadaşlar. Bunu sürekli bir mesajı veriyoruz. %80 beslenme, %20 hareket etmek, %100 de pozitif düşünce tarzı. Bu bizim bütün bağışıklık sistemimizi kuvvetlendirebiliyor. Fakat takviye olarak da almamız gereken birçok takviyeler var. Çünkü çok fazla şeye maruz kalıyoruz arkadaşlar. Toksine, işte mikroba, bakterilere çok çok fazla maruz kalıyoruz. O yüzden bunun için de en ideali aslında böyle bir ürün. Bağışıklık sistemini kuvvetlendirecek bir takviye. Bu özellikle D vitamini açısından da çok kuvvetli arkadaşlar. Biliyorsunuz D vitamini şu dönemde dışarı ne kadar çıkarsanız çıkın, Türkiye'nin coğrafi konumundan da dolayı, bunu bir yerde duymuştum arkadaşlar. O yeterli güneş ışını tam açısıyla gelmediği için o yeterince D vitaminini depolayamıyormuşuz.
Doğal olarak zaten bir ofis gibi bir yerde çalışıyorsanız kapalı ortamda çalışıyorsunuz. O öğlen saat 11 ile 2 arası en etkili olan güneş ışınlarını vücudunuza maalesef alamıyoruz. Doğal olarak ne yapmamız gerekiyor? D vitamini de takviyesini dışarıdan almamız gerekiyor. Zaten D vitaminini biliyorsunuz, son zamanlarda belki duymuşsunuzdur. Aslında bir hormon. D vitamini eğer D vitamini değerleriniz düşükse vücudunuzda halsizlik, enerji düşüklüğü, hatta şunu biliyorum ben, birçok psikiyatri hastaları doktorlara önce bir D vitamininizi ölçtürün diyen doktorlar bile var. Bu psikolojik olarak bile sizi depresyona sokabiliyor. Yani D vitamini düşüklüğü. Bunların hepsini arkadaşlar bu takviye gıdasıyla alabiliyorsunuz. Günde bir tane içmeniz yeterli oluyor. Ne zaman içeceksiniz? Hafif böyle bir tok karnına içmeniz daha çok tavsiye ediliyor. Ama bizim Herbalife'ın tıp danışma kurulu doktorunun bir önerisi var. Bir eğitimde almıştım arkadaşlar. İlk 10 gün yeni başladıysanız ilk 10 gün her gün mutlaka bir tane için. Ondan sonra 2 günde bir, 3 günde bir veya her gün bunu tüketebilirsiniz. Şöyle bir şey söyleyeyim, deneyimlerimi paylaşıyorum. Uzun zamandır kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle bana birisi gelse işte Pro-core'u kullanıyorsun, ne hissediyorsun diye bir soru sorsa inanın açıkça bir şey söyleyemem net bir şekilde. Ama yani bunu nasıl söyleyemem, şöyle söyleyeyim. Ya bu anlatılmaz gerçekten, böyle enerjiniz artması da değil, kendinizi gerçekten müthiş hissediyorsunuz. Ama bu Procore'un size yaptığıyla alakalı bir şey değil. İçinde bunu böyle enerji veren bir şey olduğu için değil. Vücut sisteminiz, o bağışıklık sisteminizin kuvvetlendiğinizi hissediyorsunuz. D vitamini depolarınızın dolduğunu. Yani vücut gerçekten oh be, yani gerçekten sen vücudun için iyi bir şey yaptın, ben de sana bunun karşılığını vereyim dediğini duyabiliyorsunuz. Bunu yaşayacaksınız arkadaşlar. Enerjiniz gerçekten çok iyi. Pozitif olabiliyorsunuz. Çok iyi uyanıyorsunuz. Uyku düzeniniz düzelmeye başlıyor. Bunlar tabii iyi beslenmenizle de birbiriyle paralel. Ama böyle bir takviyeyle de bunları yaşayabiliyorsunuz arkadaşlar. Kesinlikle kullanmıyorsanız da kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi videomu bitireceğim. Ankara'da özellikle Ümitköy tarafında, Çankaya tarafında olanları Orange kulübümüze mutlaka bekleriz. Burada birebir de ücretsiz değerlendirme, bilgilendirme yapıyoruz arkadaşlar. Hatta vücut analizinizi de, değerlerinizi de ücretsiz olarak çıkartabiliyoruz. İşte vücut yağ oranı, kas oranı, işte metabolizma yaşınız, metabolizma notunuz gibi birçok şeyi de çıkartabiliyoruz. Orange Kulüp işte Instagram sayfasının adresini de koyacağım buraya. Takip edin arkadaşlar. Birçok etkinliklerimiz oluyor. Aktif yaşamla ilgili, sağlıklı beslenmeyle ilgili güzel, sağlıklı günler diliyorum. Hareketsiz kalmayın. Enerjiniz bol olsun. Kendinize